Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kindergarten oynuyorum. Normalde Bed Wars videosu yükleyecektim. Fakat ben çok yeteneksiz olduğum için ölüp durdum ve sinir krizi geçirdim resmen. O yüzden başka bir oyun oynayacağız. Ben bu oyunu daha önce bitirdim. Evet, bitirdim. Fakat sizinle birlikte tekrardan başlayacağım oyuna. Bu oyunun olayını şöyle anlatayım. Spoiler'a gerek yok. Bu oyunda şey var. Şöyle göstereyim. Bir okula gidiyoruz. Anaokuluna gidiyoruz. Anaokulunda değişik şeyler oluyor fakat. Şöyle göstereyim. Mesela bu çocuk meşgulüm defol git falan diyor. Bu çocuğun adı Bugs. Şu saçı beyazlamış çocuğun. Bu arkadaşlarım beni Nugget diye çağırır diyen kendini üçüncü şahıs olarak konuşturan karakter Nugget. Bu önemli bir karakter. Bu Cindy, bu öne erkek arkadaş falan filan öyle şeylerle ilgileniyor. Ve salak bir karakter kendisi. Bu Monty, bu zeki bir şeyler alıp satıyor. Zeki de okuma yazma da biliyor. Okuma yazma bilen tek çocuk bu okuldaki. Bu Lily, bu zorbalanıyor. Bunun kardeşi Billy kayboldu ve müdürün kaçırdığını düşünüyor. Müdürün şey yaptığını düşünüyor. Bu Jerome, siyahi çocuk. Bu müdürün oğlu. Müdür bunun babası. Bu kendini böyle havalı falan zannediyor. Bir de yoyoları havalı buluyor. Bu hoca Miss Applegate. Bu hocamız, öğretmenimiz. Bu daha deme. Bildiğin katil. Buraları süpürüyorum falan diyor. Yalnız o paspas. Evet. Yalnız kaldırımı paspaslıyorsun. Buradan gitmezsen senin kanalı paspaslayacağım diyor. Böyle göstermiş oldum. Gitmezsek cidden bizi öldürüyor bura bura. Şimdi ilk olarak yapmak istediğim şey Cindy ile konuşmak. Bakalım erkek arkadaş olmayı teklif ediyor. Bunu kabul etmeden önce şunu soralım. Bak, bu Bugs bunun erkek arkadaşıymış. Ha, konuşmak istemiyorum sanırım.
Bugs bunun eski erkek arkadaşımız, eski sevgilisi. Şimdi elmalardan birini yok ettim ve bana 25 kuruş geldi. Bu elmalar bittiğinde ise zil çalıyor ve bir sonraki bölgeye geçiyoruz. Ders kısmı. Ders kısmı sabah konuştuğumuz, yaptığımız diyaloglara göre, başlattığımız görevlere göre devam ettireceğimiz bir kısım. Mesela Cindy ile sevgili olursak oyun evinde şey oynuyoruz, oyun oynuyoruz. İşte Jerome'la arkadaş olursak, Jerome'la şey yapmaya çalışırsak başka bir şey yapıyoruz falan. Böyle. Şimdi burayı da geçelim. Öğle yemeği. Öğle yemeğinde, öğle teneffüsünde herkes kafeteryaya gidiyor. Bu bölüm yapacağımız görevde öğle yemeği sırasında öğretmenle özel yemek yememizi, kafeteryada değil, öğretmenle sınıfta özel yemek yememizi sağlayacak şeyi alacağız. Onun için de yapmamız gereken şey, ne yapacağız lan? Ha, hatırladım. Ama onu birazdan yapacağız. Burada etrafta dolaşabiliyoruz. Hademe burada bisküvi topları satıyor. Yanlış yazmış. Buradan lapa falan alabiliyoruz. Burada konuşabiliyoruz bu kafeteryadaki kafeteryacı abla. Hızlıca buraya da geçelim. Fakat bir elma gittiği anda Lily dışarı çıkıyor ve müdürün kapısını dinliyor. Fakat bizim gitmemize izin yok. Onun için başka bir şeyler yapmak gerekiyor. Hızlıca teneffüse gidelim. Teneffüste ise şöyle bir şey var. Nugget burada çukur kazmış. Bu Nugget'ın çukuruna girersek ölüyoruz aşağı düşüp. Çok derin çünkü. Burası da böyle. Burada bir şey çıktı. Neymiş? Kart var ya. Bu kartlara sonra bakarız. Burası da teneffüs. Burada da son şeyleri yapıyoruz ve gösterme anlat dersine gidiyoruz. Son ders. Bunda okula getirdiğimiz bir şey bizden gösterip anlatmamız isteniyor. Normalde burada envanterimizdeki eşyalardan birini seçip şey yapıyoruz. Fakat ben o kartı keşke alsaydım. Şu an hiçbir şeyim olmadığı için, derse hiçbir şey getirmediğim için müdürün odasına yollandım. Şimdi müdür de göstereyim. Bu da müdür. Yok, derse bir şey götürmedim. Bu bize şey diyor. Şimdi cezamızı vereceğini söylüyor. Cezamız da bu.
Harika ceza. Hayatımda gördüğüm en iyi ceza olabilir. Şimdi baştan başlatalım. Pazartesi. Şimdi bunun için öncelikle şuradan okula para götürmemiz lazım. Okula ekstradan para götürüyoruz. Şimdi bizim bu zorba box yanımıza gelecek. Yanında para var mı? Evet. Zorba olduğu için bizden yarısını alıyor. Yarısını bizden alıyor. Şimdi bunu hocaya söylememiz lazım. Bu ikisini sormaya gerek yok. Direkt en alttakini sorun. Sonra da şunu diyoruz. Ve bize görev geliyor. Box'la konuşmamız. Box'la konuşacağız. Box'ı kışkırtacağız. O bizi dövmeye başlayınca da hocayı çağıracağız. Şimdi Box'ın babası bunu terk edip gittiği için babasından bahsediyoruz. O bizi dövüyor. Döverken hocayı çağırıyoruz. Box'ı müdürün odasına yolladık. Şimdi ise yapmamız gereken şey Monty ile konuşmak. Ama bari şu Box'ı müdürün odasına yollarken çaldığı paramızı da geri alalım. Bir şeyler alacağız diyoruz. Buradan ses kaydedicisi alacağız. 2,5 dolar ödeyelim. Hem paramız gitti hem elmamız gitti. Neyse. Bir şeye ihtiyacım yok şu an. Cindy ile konuşacağız. Cindy'nin sevgililiği kabul edeceğiz. Alttakini seçeceğiz. Şimdi bana bir şey yapmalısın aşkını kanıtlamak için diyor. Nedeni seçiyoruz. Neden? Ben en güzel, en zeki kız olduğum için. Olabilir mi? Olamaz. Alttakini yine. Alttaki tekrardan. Ve rape diye bağırıyor Türkçesini. Çevirden bakın. Rape yazın çeviriye. Bakın bana ne. Ben çevirmem çünkü bunu. Şimdi ikimizi de müdürün odasına yollayacak. Box. Box. Hızlı olayım. Hızlı olmalıyım. Neden mi? 15 dakikadan uzun video yükleyemiyorum. Bunu seçiyoruz. Yes'e basıyoruz. Ondan sonra kanıt yok falan diyor. Biz de ses kaydedicisine kanıt olarak gösteriyoruz. Cindy Nanay bizi derse yolluyor. Ya bu konuşmalar, yürümeler falan çok uzun sürüyor. Sus sus. Sus sus sus. Boş yapıyor işte hoca.
Hızlıca Monty'den bir yoyo alıyoruz. Şimdi Jerome'la konuşuyoruz. Jerome'a diyoruz ki yoyom var. Elmalı olanı seçiyoruz. Şimdi bu boş yapacak arkadaşlar. Üstteki gene. Boş yapıyor bu. Üsttekini seçiyoruz. Ve hocayı ispirikliyoruz bunu. Bize bir şey veriyor. Onu hocaya ispirikliyoruz. Onu çünkü babasından çalmış. Onu da birazdan göstereceğim. Müdüre gidiyor. Şimdi Nugget'la arkadaş ol dedi. Arkadaş olalım. Nugget'ı yedik. Bize nugget yedirdi. Bu zehirli bir nugget. Şimdi son kalan elmayı da Enter'la yok ediyoruz. Kafeteryaya gidiyoruz. Kafeteryada şimdi Nugget'la konuşalım. Nugget boş yapıyor şu an. Biz zehirlediğini söylüyor. Antidotu vermesi için eğer bu zehirli nugget'ı Bugs'a yedirirsek antidotu verecekmiş. Niye? Alttaki elmalı olanı seçiyoruz. Cindy'yi seçiyoruz. Ve bu da Nugget'ı yiyor. Sonra Lily gidiyor. Lily ve Monty'yi de nasıl eleyeceğimizi gösterelim. It's done. Öldü Bugs. Ne oldu lan, hani paramızı çalıyordun? Ha, müdürden de kurtuldun. Paramızı da çaldın. Ha, öyle zehirlenirsin işte. Monty ile konuşuyoruz. Monty tek okuma yazma bilen çocuk demiştim ya. Bu Hademe'nin yanlış yazdığını söylüyor. Yanlış yazmış bisküvi diyor. Sen okuma yazma bilmiyorsun diyor da biz hemen Monty'yi ispirikleyelim. Monty okuma yazma biliyor. O söyledi diyelim. Şimdi Monty'ye çok güzel bir hediye veriyor. Bu üstün zekası ve okuma becerisi sayesinde çok güzel bir hediye verdi. Harika. Bize de ceza olarak bir gözlük veriyor yani. Bu gözlük önemli değil. Monty'yi de öldürdük. Ve şimdi diyoruz ki tuvalete gidebilir miyim? Lapa mapa istemiyorum. Fakat önce bir şey yapmalısın diyor. Ama bizim cevaplarımız bu kadar kısa. Bunlar niye bu kadar uzun konuşuyor da biz bu kadar kısa cevap veriyoruz? Neyse. Gözlük istiyor. Gözlüğü buldum diyoruz.
Monty'den düşen gözlüğü veriyoruz. Lily'yi boş verin. Lily müdürün kapısını dinliyordu ya, kardeşini müdürün kaçırdığını düşünüp. Müdürün kapısını çalıyoruz. Müdür çıkınca diyoruz ki Lily sizin kapınızı dinliyor. Lily benim kapımı dinliyorsa sen ne yapıyordun? Size haber vermek için kapınızı çaldım diyelim. Öbür türlü bizi öldürüyor şurada. Fakat Lily'yi öldürmek için kendi odasına çekiyor. Gerçi bizi burada üsttekini seçseydik ortada öldürmesinin sebebi yani ikimizi de öldürecek olması. Tabii ki de o silah sesiydi veya senin üzerindeki kan mı diye sormuyoruz. Okey diyoruz. Şimdi Nugget için son bir şey yapmamız lazım. Ya sus sus. Boş yapıyor burada. Nugget'la konuşalım. Nugget'ın arkadaşı olduğumuz için bize mağarasına normalde girdiğimizde düşüp ölüyorduk değil mi? Çok şey olduğu için, derin olduğu için. Fakat Nugget mağarasına yumuşacık nuggetlar, çıtır tavuklar koydu. Ve yumuşak çıtır tavuklara düştüğümüz zaman düşüşümüz yumuşadı ve ölmedik. Şimdi Hademe bu köpeği öldürmüş ve cesedini buraya atmış. Fakat biz hocaya Nugget'ın öldürdüğünü söyleyeceğiz. Nugget'ı da müdürün odasına yollamak için. Az kaldı. Hocacığım, bu köpeği buldum. Cindy'nin köpeği. Aslında Hademe öldürdü ya bunun. Ortadan ikiye kesmiş. Kalan yarısıyla da o bisküvit standı vardı ya, oradaki bisküvileri yapıyor. Yani bildiğin köpek eti. Hatta belli diyalogları seçince Cindy'ye yedirmemizi söylüyor. Ondan. Cindy'ye yedirirsek de onu, o bisküvi ballarını, bisküvi toplarını bir şekilde yalnız ödülümüzü verdi. Şimdi bu bana köpeğimi hatırlattı falan diyor. Çok komik. Tamamdır. 0 kart toplamışım. Ama olsun, o kartları olayını anlatacağım birazdan. İşte bu videoluktan bu kadar.